Atıyorum.
Sevgili yengeçler, suyun güzelliği ve ruhunuzda dokunacak toprak, size dokunacak el her zaman dürüst olmasını temenni ediyoruz. Güzel bir yıl, geçmişteki yaşadığımız sorunları bir geri atalım, derin bir nefes alalım, İnandıklarımız birçok şey için mücadele verelim. Sevdiklerimizi kucaklayalım, hayat o kadar kısa ki. Yani seni seviyorum demek, onlara dokunmak, onlarla vakit geçirmek bence çok güzel bir şey. Bir de ara sıra ataklı ruhunuzu yumuşak tonlarla yaparsanız daha başarılı. Çünkü iş hayatınızda da yumuşak gibi gözüküp ani sinirleniyorsun. Nasılsın Neşeciğim?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben deyim. Yengeçler için bir 12 kart çekiyoruz. Var mı yengeç tanıdığınız?
7 kart değil miydi?
7.
Ay 7 kart. Ay pardon 7 kart.
Sonra 12 kart.
Tamam süpersiniz.
<laughs>
Benden daha iyi öğrendiniz.
Evet, var. Yakın bir kardeşim var. Çok sevdiğim.
Aa ne güzel. Maşallah bütün burçlardan
Evet ya, çok çevrem, bütün burçlardan var. Çok güzel.
süpermiş. Sevgili yengeçler bakalım neler.
6 mı oldu?
3, 6, 7 oldu şu an. Özellikle şöyle söyleyeceğim. Yengeçler için atama, devlet kadrolaşması, devletle alakalı taşerondaysa, devletle ilgili imkanları bu sene çok fazla zorlayacağı ve bu konularda olumlu bir evre alacağını gösteriyor. Yani devletle ilgili pürüzlü ne noktası varsa bu sene bitmeden, 2024 bitmeden bunların net cevabını alacak. Miras olabilir, devlet ataması olabilir, devletle ilgili cezası vardır. Bunlarla ilgili bir ferahlama. Ama kurumsal alanda olan sevgili yengeçler için bayağı zorlayıcı, yıpratıcı ve ekiple alakalı dışarıdaki insanların baskıcı yönlerinden çok fazla öfkelenebilir, çabuk sinirlenebilir, işinden pes edebilir. Aslında kurumsal olan noktadaki kişiler daha sağlam işlerine odaklanmaları lazım. Eğer odaklanmadığı takdirde işten çıkartılma, tazminat hakları, uzun soluklu emek verdiği noktalarda iftiraya uğrayabilirler. Mümkün olduğu kadar bu noktaya odaklanmaları lazım. Kendi işlerini yapıyorlarsa artık dışarıya bağlantı kurmak vardır ya, yollarımız açılsın, ülkelere tanınalım, ekran önü enerjisi olsun. Daha bunu büyüterek daha alanı genişleteceğimiz bir nokta. Hatta onun için küçük bir ofis alabiliriz, küçük bir yer alabiliriz. Bu konuda şanslıyız. Ama çoklu ortaklıkta sahtekarlıklar döneceği, haklarınızın ziyanı olma gibi, hakkınızı zarara sokacak ortaklarımız da olabilir. Az ortak, çok ortak. Sen benim şeyime nazar, kem gözlerin nazar ettin, nazar ettin beni.
Kem gözlerim.
Neyse yengeçler nazara gelebilirsiniz. Herhangi bir enerjiniz düşüyorsa bilin ki o gün gerçekten nazara, çünkü nazara geldi ve küpe koptu. 12 tane lütfen.
12 tane seçelim kartımızdan. Yengeçler sizin için uğurlu ellerimle. İnşallah güzel şeyler çıkar.
Ayça sen şunlardan bir arkaya kopça var mı? Sen çek canım, 12 tane. Evet, yengeçlerin belki de hayatlarıyla alakalı noktada, evet dediğim gibi kurumsal alandaki insanların sahtekarlıklarıyla yüzleşmek.
11, 12.
Evet, küpem düşüyor. Biz gayet doğal yapıyoruz, sakın yanlış anlamayın. Evet, şöyle söyleyeceğim. Yengeçlerle alakalı da dünya, hani şeyden uzaklaşmak vardır ya, yani şehri terk etmek ya da farklı bir iş alanı ile ilgili yurt dışı bağlantıları kurup yurt dışına yerleşmek dediğimiz noktalarda çok artı enerjiler var. Mesela onlar için 2024'ün sonları yurt dışı haklarını, vatandaşlık, vize problemlerin hepsinin çözümleneceği ve bu noktada artık o yolculukların başlayacağını gösterir. Bunu unutmamak lazım. Onlar için hayırlı. Ama der ki kardeşlerde rahatsızlık ya da kardeşlerin dağınık ruhları biraz aile, anne babayı yıpratabilir. Evlilik yapacak kişilerde de biraz ekonomik zorlanma, ekonomik yaşanacak sorunları da gün yüzüne çıkartabilir diyor efendim. Ama şunu demek istiyorum, sanata merak olanlar yeniden eğitim alabilirler. Tiyatro, sahne, müzik, bu tarz yetenekleriniz de hakim. Özellikle kendi toprakları, malınız varsa, hayvanınız varsa, çiftçilikle uğraşıyorsanız mahsulünüz bu sene bereketli ve hayırlı olacak. Korkmanıza gerek yok. Size ait arsanıza müteahhit teklifi ya da bu tarz konularda güzel anlaşmalarla hak ettiğiniz 4 kat ya da 6 kat evremiz olacak. Ama der ki kirada oturanlar için bu yıl ev arayışı çok fazla tedirgin ve onları yıpratabilir. Evet, aşk için dua edenler de güzel ve hiç aşk olmayanlar bu sene aşkı tutuyorlar. Yani 10. aya kadar hatta aileler tanışabilir, ailelerin mutluluğu olabilir. Hatta anne ve baba çocuklarının hayırlı bir evlat tanıdıkları için mutlu olacaklar. Hiç çocukları olmayıp ya da hani gebelik yaşarlar, hep düşük yaşarlar ve artık bu evlat acısıyla yanan çiftlerde de artık gebeliğin tutacağı, ailede sevinç mutluluğu yaşanacağını gösterir.
Ay ne güzel.
Bir de şöyle demek istiyorum. Gıda zehirlenmeleri, su zehirlenmeleri ve suda boğulma olan olayları fazla olabilir. Çocuklarınız yüzme ya da siz yüzme bilmiyorsanız yüzme eğitimleri almamız gerekiyor sevgili yengeçler için. Evet, sorular.
Şimdi Taksim'deki anketlerimize bakalım.
Evet, bakalım.
İlk sorumuz, patronuma aşığım, onun bana ilgisi var mı?
Birinci soru. Wow. Patronunuza aşıksınız, onun bana ilgisi var.
Bana ilgisi var mı?
Aslında size bakışlarında ilgi ve alaka olduğunu gösteriyor. Ama kişinin evli ve çocuklu olduğunu düşünürsek bu duygusallığınızın yanlış yola ve uzun soluklu hayal kırıklığınıza sebep olabilir. Evet, duygusallığı var ama sizin hayatınız yıpranabilir. İkinci soru.
İkinci soru.
Wow, wow, wow.
Diş eti çekilmem var. Bu sene çözülecek mi?
Sevgili yengeçler, dişlerinizle alakalı sorunlar demek ki fazlasıyla yoğun. Ya çocukluğunuzdan kaynaklanan beslenmeniz, genetiğinizle alakalı bir sorun olabilir. Doktor kontrolleri yapsak da bu uzun soluklu hayatımızda devam edecek sıkıntı. Yani doğru diş fırçalamak, doğru beslenmek ve düzenli olarak doktoruna gitmesini öneriyoruz.
Üçüncü sorumuz gelsin.
Gelsin ses 3.
Baba sülalemden babama ve aileme bir şey yapılmış mı?
Baba sülalenizden, yani kötü enerji ya da nazar ya da mal hakkı, miras hakkı yenilmiş mi diye soruyorlar.
Evet. Evet.
Evet, gerçekten babanızın çocukluğundan beri zaten babanız aile tarafından hep hor görülmüş ve sizi de eşini de yani annenizi de hor gören bir aile yapısı var. Onların kendi dünyasında fazlasıyla farklı enerjiler var. Yani evlenen kardeş, halanız, amcanız, onların sülalesi karışık insanlar. Kötü enerji de var, kem göz de var. Onlarla fazla bağlantı kurmayarak evimizin bu enerjisini bozmayalım. Çünkü onlar devamlı köyden bir ürün geliyorsa bilin evinize o gün kasvet doğar. O gün tartışma çıkar. Anneniz hasta olur, babanız hüzün duyar. Evet, böyle bir sorunumuz var. Ve burada büyük mirasta da kötü enerjiler yapılacak. Sizin mallarınız alınabilmeyebilir. O yüzden hukuki süreç ve kendinizi bol bol okutmanızı öneriyorum.
Dördüncü sorumuz.
4, 4, 4.
Evimde dinleme cihazı var mı?
Vay, soruya bak. Evinizde herhangi bir dinleme cihazı yok. Ama şu demektir, özellikle bu mertebe ve konum olarak bazı hatalara maruz kaldığınız için bu uyarı veriyor. Dinleme cihazından çok takip ediliyor olabilirsiniz. Yani dışarıdan takip ediliyor, telefonunuzda takip ediliyor olabilirsiniz. Bir hata var. Bu hata sizin evliliğinizi, iş hayatınızı bayağı bir sıkıntıya düşürebilir. O yüzden dikkatli olmasını öneriyorum.
Beşinci sorumuz gelsin.
5.
İş arkadaşımdan hoşlanıyorum. Ne yapmalıyım?
İş arkadaşına aşık olmuş takipçilerimiz soruyor. Bence onun da size ilgisi var. Ve birlikte güzel bir sarılma ve enerji olarak birbirimize doğru bir aydınlanma var. Sabırlı olursanız Mart ayı bu ilişki hatta evlilikle bile sonuçlanabilir. Doğru kalpler enerji alıyor.
Sanki yengeçler için evlilikle ilgili çok şeyler var bu sene.
Olabilir ilişkilerden.
Evet.
6. soru.
Yurt dışında okumak için gidebilecek miyim?
Yurt dışına okumak isteyen, evet, özellikle bu yılın 7. ve 9. ayı tercihler, konumlarla alakalı doğru bir süreç. Özellikle Avrupa ülkesi gözüküyor. Yani Avrupa enerjisi var. Gayet rahat bir şekilde orada eğitiminizi, orada master'ınızı, orada yüksek lisansınızı yapabilir. O kapıların sizin için olumlu. Ha, ben Türkiye'de bu konuyla alakalı bir şey başarı sağlar. Kesinlikle istediğiniz her kapı bu konu için aydınlık. Korkmanıza gerek yok.
Yedinci soru gelsin.
7. soru.
Yurt dışına gitmek istiyorum. Vize alabilecek miyim?
Yurt dışı, wow! Bu dönem yengeçler. Ya yurt dışı ile ilgili vizenizde sorun yok ama ailenizin bütçesi bu konuda bazı zorluklar yaratabilir. Bu vize sorunumuz yok. Bütçeyi toparlamaya ihtiyacımız var. Eğer oraya yerleşmek amaçlı mücadeleniz varsa daha vakti var. Ama seyahat kapılarımız, iş gereği seyahatlerimiz gayet olumlu.
8. soru.
8. soru gelsin.
Ne sorulmuş bakalım.
Bakalım.
Annem yoğun bakımda yatıyor. Ne zaman çıkacak? Durumu ne olacak?
Geçmiş olsun. Anne yoğun bakımda. Şey der, yani adaletin kestiği parmak acımaz. Yani Rabbim bu parmağı acıtacaksa da üzülmemek lazım. Tedavisi belli bir süre iyi olabilir, sonrasında sıkıntıya düşebilir. O yüzden sağlığı ve beslenmesi doktoru çok doğru şekilde ama sonrasında anne sülalenizle ilgili bazı karışık olaylara da şahit olup tam iyileştik derken daha büyük acılarla karşı karşıya kalabiliriz.
9. sorumuz.
9. soru geldi.
Babamın ameliyat durumu ne olacak?
Oo, demek ki bu ara yengeçlerin ailede hastalık, baba. Gayet sağlıklı, kalbi yenilenebilir, prostatı ile ilgili sıkıntı da olabilir. Beyninde bazı sıkıntılar olsa da gayet ferah. Temiz kağıdımız, aydınlık kağıdımız. Maşallah ömrü bir uzun süre yaşar, korkmayın.
Geldik son sorumuza.
10. soru.
Borçlarım var, ödeyebilecek miyim?
Ya tüm borçlarımız, kredi, ev, araç,
Evet. Her şey. Döviz, altın, tüp.
altın ya da elden aldık, verdik, ettik.
Evet.
Evet, yani der ki 1,5 yıl içi. Ya 2024 biterken %75'e kadar tamamlanmış olacak borçlarımız ama sonrasında bu tamamlanırken yeniden bir kredi alarak başka şeyleri değiştirme evresinde olacağımız için bence borç devam eder ama yerine bir şey katlayarak. Hiç evlilik yapmayanlar için bir kart çekelim.
Tabii ki çekelim.
Evlenmiş, ayrılmış olabilirler. Doğru erkek ya da doğru kadını bulma dönemi. Bence mutluluk sizde iyi bir şekilde sağlık.
Sağlığı da.
Aile genelinde sağlık problemi vardı yengeçlerde. Yengeç yükselen ve ay yengeçlerin genel sağlığına bir şey yapıyoruz. Yani vücut her zaman bir check-up, kan, tahlil, damarlar birçok noktasının kontrolü yapılsın. Ama genetik yapıda hücre zayıflıkları var. Kanser taraması ya da bu tarz tetkikleri yapmak her insan için geçerli bence. Ne diyorsunuz?
Bence de.
Hoşça kalın, mutlu kalın.